Seni nasıl selamlasam?
Sükunet ve gözyaşlarıyla.
Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde top'ta Renekton oynuyorum. Karşımda Riven var. Riven'ı görerek pickledim. Çünkü Riven'ı son derece zorlayan bir char. Yorumlarda çünkü bazen görüyorum işte Riven'a karşı nasıl oynuyorsun vesaire diye soranlar oluyordu. Ben de denk gelmişken, hazır matchup'ı yakalamışken bir göstermek istedim sizlere. Riven de Ignite'le oynuyor. Zaten bu yüzden Ignite'le girdim. Normalde bence teleport'la girince daha çok işe yarıyorum Renekton'la. Çünkü gücümü haritaya yayabiliyorum. Ama Ignite'siz oynarsam Riven beni kesebilir. Bu yüzden de Ignite'le girmek zorundayım Riven'a karşı her zaman. Rünler zaten karşınıza gelmiştir. Riven varsa karşınızda muhakkak bir kemik zırhı almalısınız. Çünkü Riven zaten size bir iki saniye içerisinde büyük hasarla veren bir char. Devamlı hasar da kuvvetli ama burst'unu attığı zaman gerçekten yüksek hasar yiyorsunuz. Eğer kemik zırh alırsanız bunu büyük oranda tolere edebiliyor. Tabii kemik zırh bence o kadar kaliteli bir ürün değil bu arada. elli beş saniye bekleme süresi son derece uzun. Bu yüzden de ben genellikle tercih etmiyorum. Sadece böyle Riven gibi bazı burst karakterlere karşı tercih ediyorum. Onun dışında ben çok önermiyorum kemik zırhı. Çok da beğenmiyorum zaten. Adam gelip çok rahatlıkla sizin kemik zırhınızı alabiliyor. Uzaktan bir yetenekle ya da bir tane düz vuruş atıyor, geri çıkıyor vesaire. Hani yeterince efektif de kullanamıyorsunuz. O yüzden çoğu matchup'ta gereksizse kullanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü kemik zırh bence güzel bir ürün değil. Ha belki bufflanır falan, o zaman düşünebiliriz ama şu anda bekleme süresi çok uzun. Yeterli efekti sağlayamıyor. Şimdi bir level'da takaslardan üstün çıkabilmek için W başlayacağım. Şöyle koridora geç gittim, orada hata ettim. Şaka olduğunu unuttum ormanda bir an. Üzerime direkt atlayabilir. Ha, atlayabilir, hiç sıkıntı yok. Düz vuruş W, tamamdır, geri çıkıyorum. Tamamdır, gayet iyi. Agresif oynamaya devam edeceğim bu arada. Yani şu an iki level avantajını eline almak istiyor galiba. Sürekli minyona vuruyor çünkü. Çok klasik bir taktik olduğu için geri çıkıyorum. Uzun kılıçla başlamış. Bu onun için son derece kötü. Ben canımı koridorda yenileyebileceğim. O yenileyemeyecek. Ayrıca Q ile ben zaten can yenileyebiliyorum. Koridorda daha uzun kalacağımı buradan söyleyebilirim. Bu arada attığı gank çok güzel bir gank değil, onu söyleyebilirim. Bu kadar minyon varken kule altında ben oraya gelmem çok mümkün değil. Bu arada Shaco enteresan bir şekilde bir ve birde kesiyor. Nasıl oldu ya o? Normalde Shaco Riven'a karşı son derece güçsüz bir char bu arada. Ben top'ta Riven oynadığım zamanlarda eğer karşıma Shaco gelirse genelde sevinirdim. Bizim Shaco'ya bak neler yapıyor. Ben bizim matchup'ı göstereyim diye girdim. Shaco'nun şovunu seyrediyoruz. Şöyle büyük minyon geldi. Ufaktan artık koridorda pushlayacağım. Çünkü zaten koridor rakibi pushlayacak. Yani hızlıca pushlayayım bari de base atayım diye. Şöyle bir öfkeli Q'yu çevirdim. Bu level'larda Renekton bile güzel koridor pushlasa da çok iyi bir push'umuz doğal olarak yok. Hemen gidelim. Şöyle bakalım, Master ve Riven var. İlk eşya direkt Ninja tabisi. Şöyle zırh çekeceğim. Bir tane ward alacağım ve çıkacağım. Tamamen güzel base olduğu için attım diyecektim ki minyon tutmuş burada. Tebrik ederim. Riven'dan doğru hareket. Hani bunu yapacağını beklemiyordum, o yüzden base attım. Bana bir wave kaybettiriyor şu an. Ben güzel oynadığım zaman bunu anlatıyorum. Rakibim de iyi oynadığı zaman tebrik etmeyi ihmal etmiyorum. Çünkü güzel bir hareket bu. Ben şu an burada minyon kaybettiysem Riven'ın güzel oyunu sayesinde. Hasarı önde tanklayıp bana minyon kaybettirdi. Şöyle bir Q hasarı verdim Riven'a sadece. Geri çıktım. Üzerine çok gitmeyeceğim. Öfkelim Q'm olmadığı sürece, pardon öfkeli W'm olmadığı sürece hasar takasına girmemeye gayret ediyorum. Şimdi savaşabilirim çok rahatlıkla. Bakın kalkanı sileceğim şimdi.
İkinci Q. İkinci E pardon. Ignite düz vuruş Q. Düz vuruş. Mesela orada ben kalkanını silmeseydim o hasar tanklayabilirdi. Ha belki tanklayamazdı. Şimdi bilemeyiz bunu. Ancak işimizi garantiye alıyoruz. Ne yapıyoruz? Öfkeli W kullanıyoruz. Riven'ın kalkanını siliyoruz. Zaten gücümüz bu değil mi? Niye kullanmayalım ki gücümüzü? Karşınıza Mordekaiser geldi. Kalkanı silmek için elinizden geleni yapmaz mısınız? Yaparsınız değil mi? Aynı durum. Bu arada dakika beş olmadığı için tahrip patlattım ama ilk plate almak biraz troll. Bir wave daha pushlayacağım. Ninja tabii bitti bu arada. I W kullandım öfkeli şekilde. Bu kötü oldu. Tamam güzel, Riven yetenekleri bize yetişemedi. Bir düz vuruş. Kuleden hit yemeseydim iyi olurdu. Şöyle bir E, ikinci E tamamdır. Geriye çıkıyorum. Burada base'imi atabilirim. Maalesef benim için kötü bir base ama canını azalttık. Potunu falan kullandırttık. Bir daha gittiğimizde de iki tane plate alacağız. Canını azalttığımız için. Yani worth diyebiliriz ya. Ninja'yı çektim. Master'dan gank yediğimde son derece güçlü olacağım bu sayede. Çünkü unutmayın ki hem Riven'a hem de Master'a karşı en güçlü eşyalardan birisi zaten Ninja tabisi. E şimdi bana Master illa gank atacak. Çünkü diyecek ki Renekton var topta. Riven'ı eziyor. E, kill'ini yani skoru aldık Riven'a karşı. Ki ezeceğim çok belli zaten. Adamı counter'ıyım. Hani eziliyorsam ben kötü oynuyorum demektir bu. İlla bana uğrayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu eşyayı aldığım için de son derece rahat olacağız. Hemen şurayı bir hızlıca pushlayalım. Tık Q'yu da kullandık. Mükemmel pushladık ya. Seyir zevki çok güzel değil mi bu arada? O Renekton'un Q'yu attığında bir anda milleti eritmesi falan. Benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum sizler ne hissediyorsunuz ama biraz fazla vuruyor yani char. Geldim şimdi buradan bir, bir plate de alacağım. Bakın dostlarım. İki plate alacağız buradan. Çünkü tahribi canı erimeden patlatacağım. Bakın düz vuruş vurdum, vurmuyorum. Tık. Bu arada çok erken geldi ya. İşte Riven'ın güzel yanları diyelim. Master botta şuraya bir tane görüş totemi atıyorum. Bekleme süresi olmadığı için atıyorum. Rahatım yani o konuda. Bu arada altıyım kanka ben. Haberin olsun. Yani senin için önemli olmayabilir ama hani ölürsün yani. Dikkatli oynamakta fayda var. Senin için söylüyorum. Buradan dümdüz Kaniçen'e gideceğiz. Kaniçen zaten buff'lı durumda. Kesinlikle alabileceğiniz ilk ve en önemli eşya bence. Ignite'ım olsa şu an dive'larım bu arada. Q tutturamadım. Enteresan. Koridoru üzerime alacağım ve pushlamayacağım. Sadece bir tane vuracağım öfke biriksin diye. Yavaş yavaş koridoru pushlayacağım. Gelmek istiyorsa gelsin. Ha gelmeyeceğim mi? O zaman tık şöyle hemen bir hasar. Q'yu da vurdum. Yeterli bu. Yarı canını aldım. Şu an dive'layabilirim bu arada. Minyon'a vurdurtmuyorum ona. Bir şeyler kaybetmesini istiyorum çünkü. Minyon'a vurdukça can yenileyecek bu arada. Aldığı vampir asa sayesinde. Şöyle bir Q hasarı. Tamam harika. Aa bak bu biraz kötü bir gank bizim için. Ultiyi erkenden bastım. Ignite'ını bu arada hemen atıp keseceğim. Üzerine master keseceğim. Şunu keseyim, anlatacağım ne yaptığımı orada size. Flash'ını aldık galiba. Ama bu olmasın ya. Neyse. Yapacak bir şey yok dostlarım. Onu da kesecektik de adam flash'ı gitti. Problem değil. Keşke Burst'ün Master atsaydım. W fullleyeceğim bu arada. Kalkanlı bir rakip olduğu için bunu yapıyorum. Bir tarif daha patlatıp çıkacağım buradan. Master keserim ama hiç gerek yok. dört bir bu arada Master. Master durdurursam eğer maçı kazandığımızın bir göstergesi gibi düşünebilirsiniz. Şimdi orada ne yaptım dostlarım?
Ignite'ı aslında direkt attım Riven'a. Hani burstlayıp keseyim, ondan sonra direkt Master'a döneyim istedim. Ultimi derkenden bastım ki öfke gelsin. Adam da yolda gelirken mesafe kat etmek için skill'lerini harcadığı için orada hızlıca öldü. Normalde mesela W'mu bekletir, adamın kalkanına vururdum. Adam zaten bana yetişmek için onları attığı için adamın yeteneği kalmadı. Direkt burstleyip kestim. Ama dediğim gibi hata yaptım çünkü burst'ümü Master'a atmam gerekiyordu. Riven zaten sıfır iki gidiyor. Burada Master'ı kesersem daha kıymetliydi. Ama tabii ki o anda o karar vermek son derece zor. Onu da söylemekte fayda var. Şimdi gelelim şöyle burayı pushlayalım. Çünkü takımımız vadeye girmek istiyor. Bu arada first pick'ten Riven aldı. Yani çok iyi değilseniz Riven'da bu hareketi yapmanız çok troll, onu söyleyebilirim. Ki ben düşük elolarda zaten Riven oynamayı önermiyorum. Bu arada mid'e gitmiş. Bana bir plate de aldırdı sağ olsun. Bir şey de kazanamadı oradan. Hemen şöyle geldim. Plate'imi patlattım. Tamamdır. Koridorumu da pushladım hızlıca. Kuleye vurmaya devam ediyorum. Bakın sürekli mesafe kat etmek için yeteneklerini kullanıyor. Bu zaten iyi bir Riven oyuncusu olmadığı anlamına geliyor. Şöyle düz vuruş. W çıktım geriye. Ben kuleden bir hit yedim. Bakın canına. Ki Q tutturamadım orada. Hani Q tuttursam daha da neler yapardım da ona. Shaco'nun şu an burada olduğunu biliyor muhtemelen Riven. Dive'a gelmek istiyor. Yani gerek yok. Ona bile gerek yok. Ben dive zaten atacağım ona. Canı bayağı azaltmıştık. Tamamdır. Shaco kesti onu. Riven bu arada görmedim haritada ya. Ward'u vardı. Gayet güzel. Şuradan bir first goal'in de gold'unu alalım. Çık işareti atıyorum Shaco'ya. Artık çıkabilirsin. Şu an sana ihtiyacım yok. Shaco fazla zorluyor. Bu arada bu tarz ormancılar hiçbir zaman sevmem. Şu an yaptığı hareket tamamen troll yani. O kuleyi alamayacak zaten. Ama Riven falan geç geldiği için o kuleyi alabiliyoruz. Yani ben çıkmak istiyorum. O gold'u çünkü bölüşmek istemiyorum Shaco ile ama Shaco çok bencil bir oyuncu. Zaten Shaco'ları genelde sevmediğimi hep söylerim. Shaco oyuncuları trolldür yani. Çok büyük bir kısmı oyunu kazanmak için değil, oyuna keyif almak için oynarlar. Yani orada Golden böldü mesela, değmedi yani. Ben kendim güçlenmek istiyorum. Shaco'nun güçlenmesi benim için bir şey ifade etmiyor. Bu arada minyonları tutuyor burada bir ufak. O yüzden üstüne gideceğim. Yeteneklerini de kullandı. Şöyle mesafe kat edeceğim. Ah be! W R yapacaktım. Direkt burst diyecektim onu Ignite'de falan. Master bana gelecek. Gelsin, sıkıntı yok. Direkt keserim onu da. O yüzden yeteneklerimi kullanmamaya gayret edeceğim. Şu an baitliyor beni Riven. Hani yeteneklerini kullandırt. Girelim aya yapıyorlar muhtemelen Master'la. Master da şurada zaten. Belli biliyorum Master'ın orada olduğunu. Şöyle bir gideceğim üstüne ama neyse. Yapacağımız çok bir şey yok. Burada base'imizi atalım. Takımımız da hard kazanıyor. Hiç sevmiyorum böyle şeyler ama neyse. Her zaman söylüyorum, ben istiyorum ki hani takımım kaybetsin. Ben maçı taşıyayım ve gücümü göstereyim. Ama takım da kazanıyormuş. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi zaten top biri açtık. E top ikiyi zaten açtık. Artık benim top'tan gitmem bir tık troll. Ne yapıyorum abi? Mid'e geliyorum. Mid'e destek atacağım. Mid'den hem plate hem kule aldırmaya çalışacağım takımıma. Hatta şöyle Katarina biraz öne açılırsa direkt keseceğiz Katarina'yı mesela. Şu an bekliyorum burada. Riven daha pushlayana kadar vaktim var. Bir wave daha vaktim var burada. Beni Katarina görmüyor. Eminim üzerine atlayacaktır çünkü Katarina oyuncular agresiftir. Ama Ekko da önde. Artık gitme vakti geldi benim için çünkü son derece pushladı. Bu arada tam giderken Blisk geldi. Ultim var mı? Yapacağım bir şey yok. Adam ultisi dönmemiş, yazık. Bu arada bana soru işareti atıyorum. Benimle hiçbir alakası yok konunun. Yani ben olmasaydım da B C'den gank yiyecekti zaten. Koridorun ortasındaydı. Bu maçı kazanmayacaksın. Tamam kanka. Kaybettirebiliyorsan kaybettir bakalım. Severim bu arada. Umarım intler. Çünkü benlik hiçbir şey yoktu orada. Ben zaten durdum duracağım kadar. Artık çıkıyorum dedim ki hatta çıktım. Baktım Blitzcrank geldi. Yani Blitzcrank'ten roam yemiş olması onun hatası, benim değil. Ha benim yapabileceğim ne vardı? Ben orada durduğum sürede adam bir şeyler yapsaydı seve seve yardımcı olurdum ama artık benim çıkmam gerekiyor oradan. Çünkü top'tan pushluyor. Ben minyon kaybedeceğim. Adam gelip kuleye vuracak. Plate falan alacak. Bu bizim için uygun bir şey değil. Şöyle hemen geldim.
Süper, tık. Güzel bir hasar takası, ultimi açtım. Q'mu attım. Can yenilememi aldım. Bu arada öldüm burada. Yapacak bir şey yok maalesef. Kötü oynadık. Yeteneklerimi Master'a bekletmem gerekiyordu. Kuleden bir iki hit yedim. Of, bu arada kuleden bir iki hit yememişim. sekiz yüz altmış hasar çok yüksek bir rakam. Ben o kadar hasar yediğimi düşünmüyordum bu arada. Tamamen benim hatam bu arada. Güzel, Master'ın kasılması mutluluk verici bir şey. Tabii ki bilerek ölmedim sonuçta adam öne geçsin diye ama öne geçtiği için artık oyunda biraz rekabet oldu. Yani bizim de gücümüz ufak ufak ortaya çıkacak. Farmımız kötü, bunu toparlamamız lazım. Şu an bu arada efsane iyi oynadığımı da düşünmüyorum. Birazcık uykusuzum dostlarım. dört saat uyudum sadece. Sabah yedisinde bir uyandım. Hala o uykuyla duruyorum. <laughs> İnanın böyle reflekslerim bile çok iyi değil bence. Çünkü uykusuzluktan hani böyle bir insan bir mahmurlaşır ya. Sanki böyle şey halüsinasyon görüyormuş gibiyim. Umarım bu o kadar da kötü bir oyunculuk değildir ya. Mid'den kule gitti bu arada. Demiştim zaten hani taptan zorlamak hatadır diye. Ama sıkıntı yok. Şu anda artık o hatayı tekrardan yapmayacağım. Orada flash atmam bu arada bir şey ifade etmezdi. Master'ın Q'su vardı. Master Q'yu son saniye kadar bekletti. Master'dan doğru bir oyun aslında. Shaco'nun oraya gitmesi lazım. Kata gözükmüyor. Kata bana gelebilir ama ikisi beni kesemezler. O damage onlardan çıkmaz yani. Takımımız pas ölüyor bu arada ya. Riven A F K vurmuyorum o yüzden. Yani gittim bir yetenek vurdum. Baktım A F K. Normalde keserim, affetmem ama hani şöyle kalkanını boşa harcattık diyecektim. E W kombosu güzel yaptı. Hemen şöyle yeteneklerimi kullandım üzerine. O da yeteneklerini kullandı. Tamamdır. Flash'ımı attım ama hani buradan kuleye vuracağım. Word diyebiliriz. Ay, Blitzcrank geldi. Ultim açık olduğu için geri çıktım bu arada dostlarım. Normal orada durur vurmaya devam ederim. Sonuçta Blitzcrank bana ne yapacak yani? En fazla havaya savuracak falan, bu kadar. Ama hem takım arkadaşları olabilirdi hem de ultim açık olduğu için kule bana dönecekti. Orası bayağı zarar yazardı bize. Şimdi buradan ufaktan Shojin'e gideceğiz dostlarım. Shojin'i aldıktan sonra bu arada Master'ın işi son derece zor. Çünkü hem canımız artıyor. Yani o gerçek hasar vurduğu için can eşyaları Master'a karşı güçlü. Hem de üçüncü eşya muhtemelen Anathema yapacağım. Sırf Master kasıldığı için. Ve ufaktan da oyuna dahil olacağım bu arada topun push'unu alıp. Şu an çünkü A F K şekilde top'tan ilerliyoruz ama takımım fena durumda olmadığı için bunu yapıyordum. Şimdi mid'den artık bir şeyler eksiliyor sürekli. Ekko biraz trollüyor. Yani kasıtlı yapmıyor bence bu arada. Zaten kötü bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Zaten orada kendi öldüğünde kendi hatası olduğunu anlamalıydı. Anlamadığı için az çok kötü bir oyuncu olduğunu düşünebiliriz. Şurada bir olay çıkmış. Hemen bir ufaktan oraya intikal edelim. Mid ikiye vuruyorlar bizim. Çok değerli bir kule orası. Şu an burada falan duruyor Master muhtemelen birinin geleceğini veya benim geleceğimi tahmin ediyor. Ama dediğim gibi bir ve birde Master'ı keserim. Master vade alıyormuş. Tamam. Hemen şuranın bir push'unu alacağım. Şöyle tamamdır. Şu an push'unu aldım. Şimdi oraya Master baskı kurmaya gidiyorum. Alamet gidiyor. Ne yapayım oğlum? Mid'in kulesi mi gitsin alamet alacak diye adamlar. Allah Allah. Şöyle hemen Master'ın üzerine gidiyorum. Ignite'da bıraktım. Tamam, öldü. Güzel. Master'ı kestik. Aldığı vadide kullandırmazsak oldukça işimize yarar. Yani vadi zaten kule almak içindir dostlarım. Hani siz midden, ben mesela vadi tutmaya gittim diyelim. Master'ı kestim az önceki gibi. E, Riven midden ikinci kuleyi aldı. Ne anladım bu işten ben? Hani gene kulem gitti benim yani. Ah be, minyona attık yeteneğimizi. Neyse. Şu Shojin'i bitireceğim şimdi. Artık shutdown'u da aldım üzerinden zaten Master'ın. Üzerinde son derece gold var. Shojin'imizi aldık. İkinci eşyada Anathema'ya gideceğimi zaten söylemiştim. Anathema aldığımız zaman Master'a bağlayacağız ve yüzde otuz hasar azaltma sağlayacak bize. Şöyle size de okutayım hatta. Merak edenler burada durdurup okuyabilirler. Son derece kuvvetli bir eşya. Özellikle Master'a işte böyle Kog'Maw, Vayne'e falan karşı bayağı kuvvetli oluyor. Bu ne yapıyor?
Paramparça edeceğim.
Ee takım nerede? Şöyle bir ufak oynayacağım, üzerine devam edeceğim. Çünkü arkası gelse de ultim var zaten. Ultim var da o ne ya? Nasıl? Ne? Ben iki bin iki yüz hasar nasıl yedim abi Katarina'dan? Bu arada gerçekten bunu tekrarına bakmak istiyorum. Bu kadar damage'ı ben nasıl yedim abi? Orada feci burst yedim çünkü yani. Biraz trolledim. Neyse sıkıntı yok. Bu maçı her türlü kazandıracağım. Tabii ki Master'ın kasılması büyük sıkıntı bu arada. Yani bu arada bu maça ne yaparsan ben yapacağım gibi duruyor. Gidelim bot tutmaya çalışalım. Bot biri zaten aldılar. En azından ikiyi tutalım bari. Hem farmı keselim. Bizim çocuk da mid'e dayanmış. Biz burayı tutarsak onlar da mid'den ikinci kuleyi alırlar rahatlıkla. Ultim var şu anda, birileri üzerime atlarsa son derece kuvvetliyim zaten. Sadece Katarina'dan yediğim hasarı ben anlayamadım dostlarım. İnanın. O neydi yani? Şu an Anathema'dan vazgeçip Sterak'a gitmeyi planlıyorum. Çünkü son derece burst diyorum. Belli ki bir Sterak işimizi görecektir. Şöyle takıma arkadan bir flank atabilirim. Ama kötü pozisyonda da kalabilirim bu hareketin sonucunda. Takım komple öldü neredeyse. Hemen şöyle ulti, tık, düz vuruş, ignite. Tık şöyle kestim onu. Buna C C, ah be C C atabilseydim can çekecektim. Ekko. Ha, Ekko trollüyor, ona yardım yok, sıkıntı yok. Kendi bilir. Hiç sıkıntı yok bizim için. Dediğim gibi kendi hatasıydı ve asla da bunu reddetmeyeceğim yani, isterse oyunu satabilir. Ben sonuçta lig kasmaya değil içerik üretmeye çalışıyorum. Yani kendi puanından olur. Diğerlerinin falan hakkına girer. Çok önemli değil benim için. Ki bu maçı kaybedeceğimizi de düşünmüyorum. Onu da söylemek isterim. Normalde Malmortius alırım bu arada ama Malmortius sadece Kata'ya karşı etkili. Ancak Sterak her ikisine karşı da güçlü. Bu yüzden de Malmortius değil Sterak tercih ediyorum. Bu arada vadi burada açıldı. Demiştim zaten Master kullandırtmayacağız onu diye. Son derece de etkili olmuş. Hemen gelelim ejder için. Takımımızın yanında duralım. Vadi kapatacak bu arada galiba ya. Orada kimse yok çünkü. Tamam, Master bu site'da. Bir flash engage'im yapabilirim ona bu arada. Şöyle bir flash'ımı attım. Bu arada flash'la cancel'lamıştım. Neyse. Bayağı trolledim orayı ya. Dostlarım canım sağ olsun, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi inanın bu hareketler hep uykusuzluktan. Hani saçma sapan oynuyorum sırf uykum var diye. Çünkü normalde böyle oynamam zaten az çok beni takip edenler de bilecektir. Katarina sana gıcık oluyorum kanka bu arada ya. Tık şöyle bir ufak hasar takası. Benim için kafi. Geleceğim üzerime. Ah, Q'yu öfkeli kullandım. Gerçekten iyi değilim ya gençler. Ben bir gideyim uyuyayım en iyisi. Aa, arkadan Riven çıktı bir de. Kaniçen'den çektim. Q ile can çekemedim maalesef. Abi ne kadar kötü oynuyorum ya şu an. Gerçekten son derece rezil oynuyorum. Uykusuzluğuma verin gerçekten. Haritaya falan bakmıyorum. Yani adamın arkamdan çıkmasına şaşırdım, gördünüz zaten. Biraz toparlamam lazım kendimi. Baron gidiyor. Shaco yetişir gibime geliyor oraya. Oo, Heimer'in hareketi kötü oldu. Neyse sıkıntı yok. Shaco yetişir. yüzde elli yüzde elli. Yani çalabilir şu anda. Master'ı kesti. Harika oldu. Kata da öldü muhtemelen. Öldü mü? Ölmedi. Tamam, en azından Baron'u engelledi. Hiç sıkıntı yok. Biraz daha dikkatli oynarsak, flash'ımızı falan güzel kullanırsak, az önce rezalet kullandık. Son derece işe yarar bir hale gelebiliriz maçta. Önce top'un push'unu alacağım. Base atacağım. Sonrasında takıma dahil olacağım. Önce tabii ki koridorumu pushlamam lazım. Zaten rakip gözüküyor şu an midde. iki kişi var. Bana bir tek B C gelebilir şu anda. Riven sabaha kadar gelsin, çok önemli değil. Koridoru pushladım. Ufaktan geri çıkıyorum. Yani yüz elli altın lazım sadece. Şu Sterak'ı bitirirsem çok kuvvetli olacağım. Heimer ölmüş. Burada bir fight çıkacak. Bu arada arkası da var buranın. Onu da söyleyeyim.
Şöyle bir ultimi bastım. Şöyle Ignite bıraktım ona zaten. Muhtemelen yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Yani inşallah. Tık diye şöyle bir C C uyguluyorum Master'a. Q'yu da attım. Eş kankam oyna biraz be. Q'su yok adamın. E adam reset aldı kanka. C C uyguladım. Gayet de güzel hasar çıkarttım ama Sterak'ımız yoktu orada. Gayet normal. Sterak'ımız bitti. Az önceki savaşta Sterak olsaydı bu arada dümdüz win orası. Gerçi yine lose sayılmaz sonuçta. dörde dört bir değişim. Ama her skor Katarina'ya yazıyor. Her skor Master'a yazıyor. Ben oyundan düşüyorum. O yüzden şöyle takımımıza Heimer'le birlikte aslında Baron aldırabiliriz. Heimer gelip oraya bir taret dizerse çok hızlı şekilde eritiriz bu arada. Shaco top'ta M F'i kesiyor. Ben burada birazcık bebek bakıcılığı yapıyorum bizimkilere. Sürekli Baron'u pinkliyorum. Bakın Baron alabiliriz diyorum. Sayıca üstünüz. Ekko yeni midde öldü.
İşte buzdoğanın öfkesi.
Şöyle hemen Blitzcrank'in üzerine gidelim. C C'mizi uygulayalım. Tık. Gayet güzel. Şu beş yüz defa atmanız lazım dostlarım. Yoksa anlamıyorlar biliyorsunuz. Mesela ping atıyorum. Gelin diyorum bakın adamların iki kişi ölü. Hani nişancısı falan yok. Alırız. Yani kazanmak isteyen ben miyim onlar mı pek emin değilim ama neyse. Biz elimizden geleni yapalım dostlarım da. Takım kaybederse onların kabahati olsun ne diyeyim yani. Ejder'e ping atıyorum bu sefer de. İnşallah gelir. Şu an çünkü oraya gittiler almaya. Önümüzü kesiyorlar belli. Burada kesin ejder alıyor şu an. Aa almıyorlarmış hayret. Şöyle ejderi öne doğru çekeceğim. Rakip takım üzerime çekmeye çalışıyorum. O yüzden bu hareketi yapıyorum. Ashe'ten rezalet bir ulti. Ejder'i hızlıca aldık. Gayet güzel. O ne oldu? Katar bir an yer değiştirdi. Şöyle C C uyguladım. Öldü. Gücümüz bu zaten. Renekton'un gücünü gösterdik bu arada. Dümdüz gördünüz. C C uyguladığınız zaman direkt düşüyorlar. Hemen şöyle flash, C C, Q, düz vuruş. Nice. Tamam. Güzel. Bakın uykulu uykulu nasıl oynuyorum dostlarım. Maçı kazandıran iki hareketi yaptık. Bir nişancıyı kestirdik, bir master'ı kestirdik. Baron'u aldırttık, ejderi aldırttık. Yani daha ne yapacaksınız? Bir top oyuncusu olarak daha ne yapalım? Bu arada Heimerdinger base attı dostlarım. Biten maça base attı evet. Şu an maç dümdüz biter bu arada. Gerçi sürelerden dolayı yetişmeyebilir. Ama Heimer vursaydı sanki zorlardık ya. Bilemedim. Neyse base'imizi atalım şurada efendi efendi. Şımarmayalım. Zaten Sterak'la güzel bir hasar tanklıyoruz. Kronometreyi çektim. Bir tane de zinciriyle kaldım. Buradan direkt korucu meleğe gideceğim. Önce bir kronometrenin efektini kullanayım. Eğer baktık bir fight daha olacak, o zaman korucu meleği alırız. Bizim için bayağı iyi olur bu eşya. Şimdi gidelim top'tan oynayalım oyunu. Top'u almamız lazım. Heimerdinger bota gitmeyi ve pushlamayı tercih etti. Supportumuz mid gibi oynuyor niyeyse. Split yapmaya falan çalışıyor. Bu arada kesti ya, çıldırırsın. Gerçi Heimer dostlarım normal. Aklımda bir Heimer top videosu da var bu arada. Eğer isterseniz hızlıca çekip kanala salabilirim. Ben seveceğinizi düşünüyorum çünkü o da bir Karthus kadar eğlenceli bir karakter. Yani rakip için değil bizim için eğlenceli. Burayı aldık dostlarım. Tahribimiz de var zaten. Master muhtemelen base attı. Yo gözüküyor haritada tamam. Riven Master ikisi de burada gözüküyor. B C sabaha kadar gelsin. Hatta şöyle üzerine bir ufak oynayabiliriz. Hasarımı vurdum, geri çıkıyorum. Tık şöyle ultimi de açtım.
W'm tekrardan geldi. Bu Shojin'in efekti dostlarım bu arada. Master ve Riven saldı mı maçı artık? Güzel. Maçı zaten kazandıracağımı söylemiştim. Şöyle bir M F tek diyelim. Kronometrem var bu arada, ona güveniyorum. Ama artık Master da geldi. Burada öleceğiz galiba. Yapacak bir şey yok. C C uygulayalım. Yok, yapacak bir şey yok. Hemen koruyucu meleğimizi de aldık. Kronometreyi kullanarak bir kule söktük. Ha, çok worth değil bu arada. Oyun biterken zaten burayı alıyorsunuz ve rahatlıkla bitiriyorsunuz. Ama bir kule bir kuledir diyelim. Master ulti harcadı boşa. Shaco tekliyor bu arada. Güzel. Shaco niye öldü? Dostlarım işte bu lig böyle yani, yapacak bir şey yok. Bakın T R'deyiz şu an ve düşük bir elo'da gerçekten değiliz. Baktığınız zaman şu an platlarla karşılaşıyoruz. Takımımızda plat oyuncular var, rakipte plat oyuncular var. Yani isterseniz nick'i aratıp zaten rahatlıkla hangi maçları, hangi liglerde oynadığımı teker teker sizler de kontrol edebiliyorsunuz. Ama oynayışları görüyorsunuz. Takımda gerçekten ulan adam ne oynadı be dediğiniz bir tane oyuncu var mı? Ya da rakipte. Yok abi, gerçekten yok. Yani adamlar gerçekten hiçbir şeyin hakkını vererek oynamıyorlar şu an. Ve bu adamlar kendilerini yüksek elo oyuncusu zannediyorlar. Mesela siz gidin bu adamlara şey derler işte, Elon'da ayağımla oynuyorum kardeşim, ayak parmaklarımla oynuyorum falan yapar, hava atarlar. Kendisini plat diye oyuncu zannediyor mesela adam. Bu arada M F burada ama arkasını görmüyorum. Normalde M F'i teklerim ama arkasını görmüyorum. Yani master çıkarsa beni dümdüz keserler. Kata tapta. Yani takım tapta bir şeyler yapıyor. Benim burada ölmem dümdüz troll olur. Koruyucu meleğim bedavaya veririm. Böyle bir şey yapmak istemem. O yüzden rakibin yerini görmeden savaşmam çok doğru olmaz. M F burayı kontrol ettiği için arkasında kimsenin olmadığını varsayıyorum. B C gözüktü. Master da gözüktü. Tamamdır. Üzerine oynayabiliriz artık M F'in. Şöyle önce bir slow'unu alacağım. Ultim bekleme süresi zaten son derece kısa. O yüzden de basmaktan çekinmiyorum. Oradan gelecek öfke kıymetli çünkü. Bu arada dört eşya M F nasıl vuruyor görüyorsunuz değil mi? M F çok kuvvetli bir çar. Oynayın. Bu arada maç bitti ya. Ben midden gideceğim dümdüz. Burayı alacaktım normalde. Rakipten adamlar öldü. Riven da A F K galiba. Ha, Riven de öldü. Tamam. Bir tek B C tutamaz. Dümdüz bitirelim. Bizim için çok eğlenceli bir oyundu. Yani dediğim gibi bazı hatalar yaptım. Rezalet flashlar attım. Hepsini gördünüz. Ama bunların hepsi aslına baktığınız zaman hepimizin yapabileceği hatalar. Şöyle ufak bir Blitzcrank'in üzerine oynayacağım ama neyse rakip geliyor. Şuraya oynayalım. Merkeze vuralım. Tamamdır. Bunlar dostlarım yapılabilecek hatalar. Hepiniz yapacaksınız. Ben de yapıyorum. Görüyorsunuz zaten. Hani saklayacak, gizleyecek halimiz yok tabiri caizse. Ben de sayısız hata yapıyorum. Trollüyorum. Yani inanın bundan bir iki maç önce bir video çıkartacaktım. Çok da güzel bir içerikti aslında ama öyle hareketler yaptım ki maçta. Yine tabii ki uykusuzluğa veriyorum biraz ama bayağı trolledim maçı. Bu arada burada kime vereyim? Ashe Flame attı. Heimerdinger sakin kaldığı için Heimer'e vereceğim. Şöyle vurulan hasara bakalım. yirmi sekiz bin hasar. Gayet güzel. Yani bir top oyuncusuna göre düşük bir elo'da değiliz zaten, söylemiştim. Vurduğumuz hasar gayet iyi. Şöyle kulelere verilen hasara da bakmak istiyorum. Birinciyiz. Gayet güzel. Ekko iyi vurmuş. Tebrik ederiz. Altın olarak da on altı bin iki yüz altın kasmışız. Shaco bu arada bayağı kill aldı, yani bayağı feddi ama ona rağmen gayet güzel altın kasmışız. Rakibe bakacak olursak Master yine çok fed olan birisiydi. Ona rağmen altın farkı öyle aman aman bir fark değil. Maçta gördüğünüz gibi geri düşmemek için elimizden geleni yaptık. Dikkatli oynadık. Az önce söylediğim gibi sayısız hata yapmadık mı?
Elbette yaptık. Sizler de yapacaksınız. Iy, o nasıl oynayış diyeceğiniz oyunlar olacak. Ama ben rakibimi üç on bir gönderdim. Tabii ki burada Shaco'nun da yardımları var. Onları da es geçmeyelim. Ama Shaco olmasaydı da bu adam üç on bir değil, atıyorum üç yedi gidecekti. üç sekiz gidecekti. Her türlü bu adamı geri düşürecektim zaten ben. Ama yine tabii işte Shaco'nu yardım etti, ormancıdan destek aldım falan diyenler olabilir. Sonuçta bu oyun bir V S oyunu değil. Yani bu algıdan çıkmamız lazım dostlarım. Ben nasıl rakip ormancıdan gank yiyip ağlamıyorsam, abi rakip ormancıyı çağırıyor falan demiyorsam, hatta üzerine ikisini birlikte kesiyorsam, aynı şekilde benim ormancım da gelip bana destek verebilir. Bu oyun bir v bir değil, bir v bir oynamak isteyenler Knight Online, Metin iki falan oynayabilirler. Orada rahat rahat P V P'nizi atarsınız. Ama onun dışında bu bir takım oyunudur ve ormancınızdan tabii ki destek alacaksınız. Alamıyorsanız da ona göre oynamalısınız. Unutmayın ki oyunda bir yerde ölüyorsanız bu yüzde doksan dokuz sizin hatanızdır. Hiç kimseyi suçlamayın. Yani Ekko gibi olmayın diyelim. Bu arada biz Ekko reportladık mı? Şöyle pes etmekten reportluyorum. Çünkü saldı o maçı bayağı. Umarım banlanır. Gerçi Türkiye sunucusunda ben banlanacağını zannetmiyorum. Zaten bu yüzden bu sunucuda lig kasmıyorum. Elmasa çıkartıyorum, bir tane hesabım var. Elmasa çıkartıyorum. Ödüllerimi alıyorum. Ondan sonra burayı bırakıp West'e lig kasıyorum. Sizler de eğer belli bir seviyeye geldiyseniz, mesela işte elmasa falan dayandıysanız T R'de daha fazla ilerlememenizi tavsiye ederim. T R'de Challenger olacağınıza gidin West'te Master olun. İnanın daha iyi bir elo kasarsınız. Çünkü Türkiye sunucusu kesinlikle iyi bir sunucu değil. Eminim çok iyi oyuncular vardır ama unutmayın ki West global bir sunucu. Sadece işte Batı sunucusu olarak düşünmeyin. Orada oynayan profesyonel oyuncular da var. Her ligden iyi oyuncular da bu ligde toplanıyor. O yüzden de bence kendinizi geliştirebilmek açısından tüm sunucular içerisinde işte Kore ve Çin sunucusunu çıkartırsak işin içinden West sizin için en uygun olacaktır. Bu arada çenem düştü, lütfen kusuruma bakmayın. Umarım keyifli bir oyundur. Umarım öğretici olmuştur diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.